Selam millet, ben Emel, sanal İngilizce öğretmeniniz. Bugün Cambly İngilizce öğrenme konusunu ele alacağız. İngilizce öğrenmek istiyorsunuz, bu çok güzel. Ancak en etkili ve keyifli yöntemi seçmek önemli. Cambly'nin size sunabilecekleri ve Konuşarak Öğren'in ne kadar farklı olduğunu birlikte inceleyelim. Cambly, ana dili İngilizce olan kişilerle konuşma pratiği yapma imkanı sunuyor. Bu, İngilizce öğrenme yolculuğunda dikkat çekici ve motive edici görünebilir. Ancak Cambly'nin sadece konuşma pratiği üzerine odaklandığını ve öğrenme sürecinin diğer önemli yönlerini göz ardı ettiğini düşünüyorum. Örneğin, Cambly'de her ders farklı bir eğitmenle çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da öğrenme sürecinizde kopukluklara ve tutarsızlıklara yol açabilir. Eğitmen sizi veya hedeflerinizi tam olarak tanıyamayabilir ve size özel bir yaklaşım geliştiremez. Ayrıca Cambly'de size özel bir öğrenme planı ve destekleyici bir mentörlük sistemi yok. İngilizce öğrenme sürecinde sorun yaşadığınızda veya motivasyonunuzu kaybettiğinizde kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Konuşarak Öğren, siz gibi İngilizce öğrenmek isteyen herkese daha etkili ve kişiselleştirilmiş bir öğrenme deneyimi sunuyor. Konuşarak Öğren'de size özel olarak atanan ve deneyimli bir eğitmenle tüm eğitim süreciniz boyunca çalışırsınız. Eğitmeniniz sizi tanır, hedeflerinizi bilir ve dersleri ihtiyaçlarınıza göre uyarlar. Ders saatleriniz geldiğinde sistem sizi arar, siz sadece aramaya cevap vererek derse başlarsınız. Dersleri planlamak veya eğitmen bulmak için zaman harcamanıza gerek kalmaz. Konuşarak Öğren ayrıca uzman eğitim danışmanlarından oluşan bir mentörlük sistemi de sunar. Mentörünüz size özel bir öğrenme planı oluşturur, motivasyonunuzu artırır, eğitmeninizle iletişim kurar ve her türlü sorununuz için yanınızda olur. Konuşarak Öğren'de kişiselleştirilmiş öğrenme planı, yapay zeka destekli araçlar, ders kayıtları ve yüzde yüz başarı garantisi gibi birçok avantaj sizi bekliyor. Cambly yerine Konuşarak Öğren'i deneyin ve İngilizce öğrenmenin ne kadar kolay ve keyifli olabileceğini keşfedin. Ücretsiz deneme dersine katılın ve farkı kendiniz görün.